قرآني في قلبي دوما يغمرني من فيض ضياء، آيات المولى تدفعني نحو العليا، والكون الواسع.
Davetle ilgili, güncel davetle ilgili, halka inmeyle ilgili, halka ulaşmayla ilgili neler yapabiliriz? 20 dakika içerisinde herkes kendi grubuyla istişare yapıyor, başlıkları yazıyor. Ondan sonra kağıtları toplayıp güzel bir hasbihal yapıyor.
بختم كتابك أرقى. بشراك يا حافظة القرآن، حين تنالي من رب الرضوان، ويقال لك ارقي أعلى.
Yani çok meşhur bir söz var. Davetçi, davet bir soba gibidir. Önce kendisini ısıtması gerekir. Daha sonra insanlara ısısını verir.
Güzel kokmak, güzel giyinmek, kişisel bakımlara dikkat etmek de davetçinin en önemli etki araçlarından biri davetin.
Ticaret ahlakında Müslümanların birçok yol kat ettiğini biliyoruz.
Yani ona merhamet etmen lazım. O duyguyu geliştirmek lazım kendimizde. Yani böyle kendimizi müstahni görmememiz lazım.
Bir davetçinin davet ettiği kişiye karşı hitabında onun seviyesine uygun bir hitap kullanması lazım.
Önemli olan kişiyi dinlemek. Yani gerçekten o ayete ihtiyacı var mı? Gerçekten o hadise ihtiyacı var mı? Evet, çok değerliler ama az kozumuz var. Kozumuzu en güzel yerde kullanmak, bu kesinlikle davet formülü yani.
Sonra hocam mesela bir gün Ahmet beni aradı hocam. Daha Mehmet abilerle yeni tanışmışız, Muhittin abilerle. 2 hafta falan olmuş. Ahmet beni aradı, dedi ki öğlen dedi gel dedi vakfa gideceğiz dedi. Ben de normalde gitmiyoruz yani vakfa. Dedim ki niye gideceğiz dedi ki akika diye bir şey varmış dedi. <laughs> Ondan sonra ben dedim ki o neymiş dedim ben. Ben ilk defa akikayı o zaman duymuştum hocam. Dedi ki et kavuruyorlarmış dedi, et yiyeceğiz dedi falan. Ondan sonra Allah razı olsun abiler de hep böyle Muhittin abi mesela üniversiteye giderken hocam çağırıyordu mesela, harçlık veriyordu 20-30 falan. Biz de onun hani o sevgi bizde ister istemez cereyan etti hocam yani. Hani sahip çıkılma duygusu.
Zaten şeylerin içinde geçiyor diyor hocam. Kardeşim ondan etki almış, sıcaklık almış.
Evet. Hocam yani o böyle sahiplenme duygusu bizi böyle etkiledi yani Allah şahit. Hani böyle yedirdiler, içirdiler, dertimize ilgilendiler. Ondan sonra bize derdimiz olunca hemen vakfa gidiyorduk. O da ister istemez bize iyi yanda etki etti yani hocam.
Rabbimiz kitabında öyle bir ayetle bizleri destekliyor ki bu anlamda. Kuntum hayra ummetin uhricet linnas. İnsanlar için çıkartılmış en hayırlı ümmetsiniz.
Bu ayeti biraz düşünürsek, biraz analiz edersek, biraz ayetin tefsirine, açıklamalarına bakarsak, yani yeryüzü siz varsanız hayır üzeredir. Yeryüzü siz varsanız yaşanacak yerdir. Eğer yeryüzünde Allah taraftarları varsa, yeryüzünde davetçiler varsa, yeryüzünde İslam'ı dava edinmişler varsa yeryüzü yeryüzüdür. Eğer yoksa yeryüzünün hiçbir şekilde bir anlamı yoktur manası. Sizler bu yeryüzü için, insanlar için, Allah'ın yaratmış olduğu bu dünya için en önemli insanlarsınız. En hayırlı topluluklarsınız. Siz varsanız düşmanın sayısının önemi yok. Siz müminler olarak görevinizi yapıyorsanız düşmanın gücünün önemi yok. Düşman ne kadar güçlü olursa olsun, düşman ne kadar büyük teknolojiye sahip olursa olsun, 100 koldan gelseler, 1000 koldan gelseler, İslam'ı dava edinmiş davetçiler varsa istedikleri yerden gelsinler. Bir davetçi 1000 tane ifsad edenin önüne set çekebilir.
حسبي بأنك منطقي وبيان.